Arkadaşlar şimdi Müberra'yı arıyorum ama Müberra. Bakın işte Müberra buradaymış. Müberra. Müberra gelsene yanıma kızım. Neredesin? Onlar ne için biliyor musun? Buzdolabına takmak için süs.
O zaman aya yok.
Var, ne yapacağız onları? Bizim buzdolabında var. Gelsene bu tarafa bir bakalım. Bakalım senin istediğin renkli bir şey var mıymış? Gel. Bu tarafa gel. Müberra. Gel. Neredesin? Ne arıyorsun?
Şeye bakayım.
Gel. Hadi baba onların yanına gidelim. Gidelim mi baba onlara? Ne var orada? Onlar paspas. Hadi gel baba onlara geçelim.
Burada bir şey var mı?
Ne var mı?
Onda bir şey var mı burada?
Ama baba onların yanına gitmemiz lazım. Duydun mu beni?
Duydum ama birisi.
Ne arıyoruz burada? Onu bana bir söyle.
Şeye bakıyorum burada.
Burada bakacağımız bir şey yok. Abilerin yanına geçelim.
Tamam arkadaşlar, bir şeye bakıyorum.
Hadi. Orada kitap falan bakacağız. Gel.
Bir şeye bakıyorum.
Ama ne bakıyorsun? O tarafta olabilir ruj. Hadi yürü.
Yuş, yuş.
Tamam haydi.
Hadi yuş batayım.
Burada değil, öteki tarafta. Öteki.
Haydi batayım oraya.
Hadi geç. Geç bakalım hadi.
Nerede yuş?
Şuradan yürü. Hadi yürü şuradan.
Burada mı yuş?
Evet yürü Müberra. Yürü bakalım onlardan nerede var. Şu tarafa geçelim Müberra, geç. Geç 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 geç. Geç Müberra geç. Biraz hızlı hızlı yürü. Biraz hızlı Müberra, hızlı. Hızlı annem, hızlı. Hızlı hızlı Müberra, hızlı hızlı. Hızlı. Bulduk. Okul kırtasiyesi. Kadircan'ım. Müberra yanımızdan ayrılma. Ama bak sana istediğini alamam. Gel buraya. Gel bakacağız seninkine, gel. Gel. Kadircan. Ne aldın?
12'lik kuru boya. Kurşun kalem.
Başka?
Çakmaklı kurşun kalemi.
Hı?
Şeffaf kaplık lazım.
Başka?
Fotokopi kağıdı lazım. 3 farklı renkli boya kalemi aldım. Tahta kalemi. Siyah, mavi, kırmızı hazneli kalem tıraş silgi aldım. Cüzdan ve priz. Cüzdan lazım.
Baksana burada ne kadar güzel eşyalar var.
Cüzdanım yok abi. Cüzdanım yırtılmış. Sus.
Benim var.
Ve soyulmuş.
Aa, 10 tane de 10 tane de 10 tane de kurşun kalem.
Tamam, senin cüzdanın var, onun yok.
Tamam ver.
Oh yeah.
10 tane kurşun kalem.
10 tane kurşun kalem sana okulu bitmesi lazım, anladın mı?
Evet Müberra gel.
Hayır, ben yuş bakıyorum.
Ne istiyor?
Şey.
Gel bakalım nerede?
Ne ya?
He?
Değmeyeceğim.
Gel anneciğim.
Değmeyeceğim.
Bak burada ne var Müberra?
Değmeyeceğim.
Bak Müberra, flamingo bak bak.
Değmeyeceğim. Değmeyeceğim.
Bakın arkadaşlar flamingo. Baksana Müberra. Flamingo Müberra. Müberra bak.
Ben bu bayanlardan istiyorum.
Bu ne Müberra?
Bunlardan istiyorum.
Hangisini? Onlardan alma. Şu alttakilerden al.
Hasta ben istemem. Bunlardan.
Tamam, iki tane al onlardan. Ya da bunlardan al bak. Bunlar tam pembe.
Tamam.
Heh, iki tane alalım sana.
Hayır, iki tane değil.
Tamam. İki tane yeter, iki tane.
İki tane yeter değil.
Kaç tane alacağım?
Ben başta 100 da istiyorum.
Tamam, onu da alacağım sana.
Bir tane daha ya.
Heh. Tamam anneciğim, daha alma.
Tamam, bunu yeter.
Heh. Gel onları arabaya koy.
Hayır, ben 100 istiyorum başta.
Ama onları arabaya koymazsak olmaz.
No.
Gel bakalım abiler nerede? Gel.
Sevmeyeceğim.
Kadircan. Kadircan. Çok daha alacağımız bir şey var. Ha, ıslak mendil okul için.
Geri çıkayım mı?
Evet. Müberra gel annem. Kadircan bir ilerle.
Hemen.
Bunlar ne Kadircan? Bunlar ne için?
Bilmiyorum, kalem kutusu herhalde.
Böyle kalem kutusu mu? Bu ne? Bu ne Cem? Aa,
Şey çiçek keçe, çiçek keçe bir şey diyor anne.
çiçek keçi.
Çiçekli keçe, çiçekli keçe.
Çiçekli keçi. Müberra senin istediğin kaşıklar bak.
Ha.
Pembe.
Ben bunu demedim.
Pembiş.
Cüzdan. Ne dedin?
Ne dedin?
Cüzdan. Normal cüzdan, kalem cüzdan.
Nasıl kaşık?
Ne?
Heh. Hangisi?
Böyle. Taşıtçı.
Ne o?
Bak, abi taşıtçı şey var ya, taşıt.
Çatal.
Taşıtçı tatar.
Öyle kaşıklı çatal yok ama.
Evet, ben taşıtçı tataya istiyorum.
Ha, aşağısı kaşık, yukarısı çatal. Ama ondan yok annem burada bak.
İstiyorum. Bir de yüz istiyorum. Demeyeceğim ben.
Tamam, ben sana ruj alacağım ama bu kaşıklardan alacaksın mı?
Hayır, ben yüz istiyorum. Demeyeceğim.
Tamam, ruj bakacağız sana ya. Gel Müberra.
Demeyeceğim, yüz istiyorum.
Bakalım abiler ne aldı, haydi.
Yüz istiyorum, demeyeceğim.
Tamam gel.
Yüz istiyorum, demeyeceğim.
Sence bunlar ne Müberra?
Demeyeceğim, yüz istiyorum.
Bunlar ne? Alacağız gel.
Hayır, yüz istiyorum.
Ama bak Müberra burada ne var, gel. Gel. Gel anneciğim. Gel. Bakın satınlar orada. Bunlar ne? Dolap ferahlatıcıymış arkadaşlar.
Tuhaf bir kokusu var. Gerçekten.
De taşıdık, iki tane kedi vardı.
Nerede taşıdın?
Arabada. Elmas. Halamların arabası.